Arkadaşlar merhaba, yeni bir perşembe ve yeni bir video ile karşınızdayım. Kaptanın Seyri Sefası kanalına hoş geldiniz. Ee, bu haftaki konuya girmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Aslında e, Instagram'dan da bunun e, tanıtımını yapmıştım. Yeni bir kitap çıktı. Private Pilot Guides diye. İngilizce fakat e, Türkiye'deki dört beş tane e, eğitmen pilot tarafından yapıldı. Bir iki tanesi mühendis, bir iki tanesi öğretmen pilot. Eğer pilot olmayı düşünüyorsanız ve daha uçuş okuluna başlamadıysanız ilk aşamanız olan işte özel pilot lisansı P P L diye geçiyor. O süreçte kullanmanız için çok ideal bir kitap. İçinde çok güzel bilgiler var. Geçen e, Sermet'le beraber oturduk, biraz kurcaladık. Hem çok güzel bilgiler var. E, Türkiye'ye özel genelde, çünkü kitaplar Türkiye'ye özel olmadığı için içindeki bilgiler de genelde bizle alakalı olmuyordu. Fakat bu kitap o sorunu çözmüş. Aynı zamanda bir sürü Q R kod var. Q R kodları okuttukça internetten sizle, e, sizlerin ulaşabileceği ekstra bilgiler var. İnternetten bulabilirsiniz bu kitabı. Ayrıca da tabii ki videonun altına bunu bulabileceğiniz e, linkleri koyacağım. Oradan da eğer isterseniz sipariş verebilirsiniz. Tamamıyla e, yeni pilot olacaklar için başucu kitabı diyebileceğim bir kitap. Gelelim konumuza. Bu hafta ne işleyeceğiz? Havaalanlarında gittiyseniz görmüşsünüzdür. Genellikle pilotlar ve kabinlerin, e, kabin ekiplerinin elinde böyle çekçekli, işte arkalarından sürükledikleri çantalar var. Peki bu çantalarda neler var? Biraz onlardan bahsedeceğim. Aslında bu videoyu çekmiştim ama daha sonra tekrar çekmem gerektiğini düşündüm. Onu da daha sonra o kısım gelince anlatacağım. Peki biz bu çantalarda neler taşıyoruz? Aslında bu çantalarda taşıdığımız şeyler uçuş anında bizim ihtiyacımız olacak, olacak şeyler. Bunlardan ilki nedir? Hemen göstereyim. Ee, şöyle bir ufak bir çantam var. Abuk sabuk şey, bu videoda böyle farklı farklı <laughs> sesler çıkarsa kusura bakmayın. Şu hani gemiciler der ya, kaptanın seyir, işte seyir defteri falan diye. Bu da bizim seyir defterimiz. Uçtuğumuz her uçuşu buraya yazıyoruz. İşte ayda, yılda ne kadar saat uçtuğumuzu buradan resmi olarak takip etmemiz gerekiyor. Ve bunu da yanımızda taşımamız gerekiyor güncel bir şekilde. İşte bu da e, içinde lisanslarımızın olduğu, işte uçuş ekibi lisansı, işte sağlık lisansı gibi lisanslarımızın olduğu ufak bir cüzdan diyebiliriz. Bu da her zaman yanınızda olması gereken bir evrak. Bir de tabii aşı kartımız.
Ee, özellikle Afrika uçuşlarında gittiğimizde bunlar bizim başucumuzda <laughs> olması gereken şeyler. Bu e, üçü mutlaka yanınızda taşıdığınız şeyler. O yüzden böyle ufak bir çanta var, zarar görmesin diye. Hepsini onların içinde taşıyorum. Gerektiğinde işte bazen sivil havacılık gittiğiniz ülkede ya da Türkiye'de gelip denetleme yapabiliyor. O zaman e, bu çantadan çıkartıp bunları gösteriyoruz. Peki başka ne var? Tabii ki pasaport, yurt dışına gidiyorsanız e, pasaportsuz çıkamıyorsunuz şu anda. Aa, ve işte neden videoyu geri zamana attığımla alakalı bir şey. Sarı yelek, siyasi bir simgesi yok. Sakın yanlış anlaşılmasın. Bu sarı yeleğin amacı apronla dolaşırken sizin diğer araçlar tarafından dikkatinizin, e, dikkat, e, sizlere dikkat edilmesiyle alakalı bir şey. E, aprona indiğinizde, yani biz neden iniyoruz aprona? Örneğin indiğimiz meydanda uçağın etrafında dolaşıp uçuşa, uçta bir önceki uçuşta herhangi bir bilinmeyen hasar vesaire oldu mu? Uçaktaki her şey e, normal mi? İşte atıyorum frenler, lastikler, kanatta herhangi bir hasar var mı? Gövdede herhangi bir hasar var mı gibi uçağın etrafında dolaşıyoruz. Buna da işte İngilizcesi walk around, harici kontrol Türkçesi. Onu yaptığımızda bunları giymemiz gerekiyor. Ee, birçok meydanda da bunu giymediğinizde sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Meydan yetkilileri, otoritesinden birileri gelip size uyarıyor işte yeleğiniz nerede gibi. Hatta bunu giymezseniz para cezası bile alma şansınız var. Yani şans demeyelim, alma riskiniz var diyelim. <coughs> Pardon, hala hastalığım geçmedi. Aa, bir de böyle bir e, kutumuz var. Pandora'nın kutusu gibi açıyorsunuz. Bu da yine harici kontrolde yaparken e, kulaklarınızı tıkamak için, kulak sağlığınızı korumak için işte iş sağlığı güvenliği e, ekiplerinin bizlere e, sağladığı bir olanak. İşte uçak altına dolaşırken bunları kullanmanız gerekiyor. Ee, aslında bir de ben yanımda mutlaka bir iPad taşıyorum. Neden iPad taşıyorum? Bence güzel bir örnek olacak. Ee, şöyle bir kitap var. Bu kitap demeyeyim aslında, bu e, Boeing'in zamanında yıllar önce, tarih yazıyor mu? iki bin on yılı. Mesela iki bin on yılında böyle kitaplar taşırdık biz. Yanımıza taşımasak bile evde olurdu ama bunları oturup okurduk. Ee, Bunun gibi yaklaşık üç tane, yani bu artı iki tane daha bu boyutlarda kitaplar oluyordu. Oturup bunları okumamız gerekiyordu. Aynı, bu sadece Boeing kitabıydı. Aynı zamanda bir de tabii şirket dokümanları vardı. Buna bazılarını yanımızda taşımak zorunluydu. Bazılarını mesela bu kadar büyük olanları değil tabii. Bunları evde taşıyorduk. Yani evde saklıyorduk. Ama bunların sürekli güncellenmesi gerekiyordu. İşte Boeing'den herhangi bir güncelleme geldiğinde şirkete gidiyordunuz. İlgili sayfayı alıyordunuz. Kendi dokümanlarınızda o ilgili sayfayı değiştiriyordunuz. Şimdi bu var. <laughs> Gerçekten büyük kolaylık. Ee, işte atıyorum sabah uyandınız, kahveyi koyuyorsunuz, sonra iPad'i açıyorsunuz. Senkronize et diyorsunuz. O arada gidiyorsunuz kahvenizi bardağa koyup e, iPad'e e, vardığınızda tekrar tamamıyla <laughs> iPad e, güncellenmiş oluyor. Bunun için de tabii bir sürü aslında uygulamamız var. Şirketle alakalı olsun, şirket dışında bize yardımcı olabilecek döküm, e, uygulamalar, hava durumlarıyla alakalı atıyorum. Onun dışında kullandığımız chartlarla alakalı güncelliklerini takip edebildiğimiz, değişiklikleri takip edebildiğimiz uygulamalar var. Gibi gibi. Yani o az önceki gösterdiğim o kalın kitaplardan sonra çantada büyük bir kolaylık oldu iPad ve her şey elinizin altında. Alıştığınız bir sistem. Sürekli iPad'i açıp ilgili dokümanları e, ulaşma şansınız oluyor. Gerçekten bence teknolojinin bize sağladığı en büyük kolaylıklardan birisi de bu uygulamalar oluyor. Çantada başka neler taşıyorsunuz? Taşıyoruz. Ben mesela genellikle işte powerbank, şarj aleti gibi şeyler taşıyorum. Onun dışında taşımanız gereken zorunluluk, bir de mesela gözlük kullanıyorsunuz. Gözlüğünüzün yedeği olması lazım. Onun dışında çok fazla bir şey taşımanıza gerek yok. O yüzden artık bazı pilotlar daha ufak çantalara gidiyor ama e, çekçek dediğimiz çantalarla hayat biraz daha kolay oluyor. Çok fazla enerji harcamadan e, uçuş hayatınıza <laughs> devam edebiliyorsunuz. Öbür türlü elde taşınan işte o laptop çantaları falan biraz daha, yani artık gerçekten hani sürekli uçtuğumuz için onlara bile dikkat ediyor insanlar. Hani laptop çantası alacağıma çekçek olsun biraz daha rahat edeyim gibi. İnsanlar kendi tabii düşünceleriyle e, seçimler yapabiliyor. Şöyle bakıyorum çantada başka ne olması. Tabii bir de tabii ki son olarak onu da söyleyeyim. Kalem, bol bol kalem <laughs> lazım çünkü o kadar imza atıyorsunuz ki işte o yüzden e, evrak yazıl yani evraklara bir sürü notlar almanız gerekiyor ki artık yavaş yavaş onlar da elektronik sistemlere geçiyor. Bu onun da adı e, paperless cockpit, yani kağıtsız kokpit o, e, olarak geçiyor tüm dünyada. İşte paperless cockpit'e geçiyor tüm hava yolları. İşte bizde de bununla ilgili çalışmalar var. Artık daha az imza atıyoruz, daha az yazı yazıyoruz ama inşallah daha da azalacak bunlar ilerleyen günlerde. Umarım verdiğim bilgiler hoşunuza gitmiştir. Haftaya yeni bir videoyla, yeni bir Kaptanın Seyri Sefası kanalındaki bir videoyla görüşmek üzere diliyorum. Sağlıcakla kalın, havacılıkla kalın. Görüşürüz.